Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün canım çok sıkkın arkadaşlar. Ee, nedeni ise biraz canım çok sıkılıyor. Karantina günlerindeyiz biliyorsunuz. Ben de biraz e, Lord Enzel kanalından e, bir şeyler izlemeye karar verdim arkadaşlar. Hemen geçelim.
Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Yeni bir detay videosuyla karşınızdayım. Bugün fark etmediğiniz on detaya bakacağız. Arkadaşlar kanalım beş yüz bin abone olmak üzere on üç bin abone eksiğimiz var. Yani bu videoyu izleyip abone olmadıysan bence abone ol, bana destek olabilirsin. Yani iki saniyeni almaz.
Bence.
Ben de beş yüz bin abone olmak istiyorum ya. Bu detay videosu için elli bin like bekliyorum arkadaşlar. Yani like sayısı ne kadar yüksek gelirse yeni detay videosu o kadar çabuk geliyor arkadaşlar. Ve siz inanılmaz derecede like atıyorsunuz videolara. Bu arada hala Instagram hesabımı takip etmediysen açıklama kısmındaki linkten takip edebilirsin. Aynı zamanda yorumlarda yazacağım Instagram hesabımı.
Neyse hemen geçelim.
Bugün fark etmediğiniz on detaya bakacağız. Bütün detayları sizlerin yorumlarından seçtim. Ve bir detay var ki inanılmaz bir detay. Arkadaşlar bu detay bana Görkem Kartal tarafından gönderildi Discord üzerinden. Discord sunucuma gelmediyseniz hemen aşağıdan gelebilirsiniz. Onun attığı fotoğrafa göre fotoğrafta bir tane kayıt cihazı var ve altında Spike'ın halısı var gördüğünüz gibi. Aynı zamanda orada bir tane Brawl Stars tacı var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son güncellemede bütün haritalara Brawl Stars tacı, Brawl Stars yıldızı eklendi. Ve bu yıldızın da ne olduğunu kimse bilmiyor arkadaşlar. Ve bu kayıt cihazı acaba yeni gelecek bir karakterin kayıt cihazı mı yoksa bambaşka bir şey mi diye araştırdım ben. Ve bir detayın içinden farklı bir detay daha buldum. Bu detayı
Bir saniye arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yeni gelen karakterin ne olacak? Ee, ama ne kayıt cihazı yok ki. Neyse hemen geçelim. Devam edelim.
Bana Eymen Ak çok yardımcı oldu. Arkadaşlar şimdiki detay inanılmaz bir detay. Dostluk maçı oluşturmanız gerekiyor bunu görmek için. Dostluk maçından boş alan yeni gelen haritayı seçmeniz gerekiyor. Yeni gelen haritada inanılmaz bir şey var. Şimdi yeni gelen haritayı açtım ve yeni gelen haritanın sol tarafında arkadaşlar yanıp sönen bir tane kırmızı ışık var gördüğünüz üzere. Şimdi o ışığın yanına gidelim ve ben size detayı göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yanıp sönen bir tane kırmızı ışık var. Şu an ışık yanmıyor ve birazdan ışık yanıp sönecek. Gördüğünüz gibi ışık yanıp sönüyor arkadaşlar. Orada bize bir tane mesaj vermeye çalışıyor.
Oha.
Peki bu mesaj ne? Abi dikkatli bakarsanız bu mesaj hala yeni ve ben internette bu mesajın ne olduğunu araştırdım. Arkadaşlar bu mesaj Morse alfabesinde kullanılan bir mesajmış.
Abicim.
bin sekiz yüz yetmişlerde bulunmuş bu alfabe ve oyun bize gizli bir mesaj vermeye çalışıyor oradaki ışıklarla.
Hmm.
Şimdi size internette bulduğum bu videoyu izleteceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane internetten bir arkadaş bu mesajın ne olduğunu çözmüş ve bu mesaja ne yazdığını biliyor. Şu an ışığın yanıp sönme hızına göre oradaki hangi harfin verildiğini söyleyecek bize. bir, iki, üç. üç kez yandı, bir tanesi uzun yandı arkadaşlar fark ettiğiniz gibi. Bir tane hızlı yandı, iki kez uzun yandı. Bu W harfine geliyor. Arkadaşlar şimdi ise bir kez uzun yandı, bir kez kısa yandı ve bir kez daha uzun yandı.
Evet. Değil.
Bu da R harfine denk geliyor.
Abi efsane. Kardeşim var arkadaşlar.
Arkadaşlar bir kez uzun yandı, üç kez kısa yandı. Bu da B harfine denk geliyormuş.
Özür dilerim, kesiyorum arkadaşlar.
Ve şimdi bir kez yani karışık bir harf yandı orada ve bu da R harfine denk geliyor.
Kes. Özür dilerim arkadaşlar, kes.
Bir tek kısa, ilk bir tane uzun, bir tane daha kısa yandı. Ve şimdi L harfini gösterdi bize. Bir tek kısa, bir tek uzun, Bir tane daha kısa, bir tane daha kısa yandı.
Uy.
İnternetteki yorumlara göre orada War Brawl yazıyor arkadaşlar. Yani War Brawl savaşlar savaşlar anlamına gelen değişik bir söz. Yani Morse alfabesinden Supercell bize bir mesaj vermeye çalışıyor burada gördüğünüz gibi.
Hı.
Ve ben bunun hala ne olduğunu çözemedim arkadaşlar.
<laughs>
Sizce bu ne anlama geliyor? Yorumlarda belirtin. Karışık karışık harfler vermiş bize. Bu harflerin anlamının hala ne anlama geldiğini ben bilmiyorum. Ayrıca bu detay için bu videoya elli bin like bekliyorum arkadaşlar. Bu bilgiyi hiçbir yerde bulamazsınız. Şu ana kadar tek çeken benim. Ki zaten başka YouTuber'lar detay videosu çekmiyor. Şimdi detaya geçelim. Bu detay şans burada, Uğur buradan gelmiş. Birinci detay Gale'nin silahında ve arkasında mister P'nin gözleri var demiş. Şimdi arkadaşlar yeni gelen savaşçı, kromatik savaşçı Gale'e bakıyoruz ve Gale'in silahında arkadaşlar gördüğünüz gibi mister P'nin gözleri, kaşları değişik bir şekli var. Siz bunu mister P'ye benzetmeyebilirsiniz. Fakat arkadaşlar bu mister P'nin kaşları. Aynı zamanda bu Gale'in arkadaşlar şapkasında da var. Şimdi mister P'ye bakalım. Arkadaşlar mister P'nin kendi kostümüne bakarsanız mister P'nin kaşlarına dikkat edin. Ve şimdi Gale'in silahına bakın.
Aynen arkadaşlar, tekrar durdurduğum için özür dilerim.
Onu da sağ tarafa
Ee, arkadaşlar e, biliyorsunuz ki oyuna yeni gelen karakter Gale mister P'nin otelinde çalışıyormuş. Ee, hatta e, güncelleme gelmeden önce Brawl Talk'ta da belirttiler. Neyse hemen devam.
koydum. İkisinin de kaşları aynı şekilde gözüküyor. Peki bunun anlamı ne, ne anlama geldiğini bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar mister P Gale'i çalışan olarak tutmuş biliyorsunuz. mister P Gale'i oteline çalışan olarak çalıştırıyor. Yani kaşının olması bence normal bir şey. Şimdi şans burada, Uğur Burada'nın gönderdiği ikinci detaya bakalım. Detay mister P'nin yüzünde pembe bir şeyler var. Pembe bir şeyler Gale'ın şapkasında da var. Artı birleyin görsün demiş. Şimdi arkadaşlar buna bakalım. İlk öncelikle mister P'nin kendi kostümünde arkadaşlar yanaklarında pembe pembe yuvarlaklar görüyorsunuz.
Hmm.
Bu pembe yuvarlakların aynısı Gale'da da var. Aynı renkte, aynı dokuda arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Gördüğünüz gibi şu an Gale'ın şapkasında Gale şapkasını taktı ve Gale'in şapkasındaki pembe yuvarlakları görebilirsiniz. Bunun aynısı mister P'de de var. Yani bunun tamamen mantığı Gale'ın mister P'nin çalışan olması arkadaşlar. Başka bir mantığı yok ama çok güzel bir detay yapmışlar. İkisinin arasındaki bağlantıyı çok güzel bir şekilde Supercell bize yansıtmış. Bunun gibi detayınız varsa yorumlarda bana
Arkadaşlar tekrar çok özür dilerim. Hemen ben müsait bir yere geçip. Evet arkadaşlar şu an müsait yerdeyim.
belirtebilirsiniz. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay gul etiden gelmiş. Detay normal Bea'nin fermuar ucu bal peteği şeklinde ama Uğur Böceği Bea'nin fermuar ucu Uğur Böceği kanadı şeklinde demiş. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar Bea'nin oyuna sadece bir tane kostümü var biliyorsunuz. Arkadaşlar Bea'nin kendi kostümüne bakalım. Bea'nin fermuarına dikkat edin. Orada bal peteği şeklinde bir işaret var. Peki bu Uğur Böceği Bea'de hangi şekilde duruyor buna bakalım.
Olabilir yani.
Arkadaşlar karşınızda Uğur Böceği Bee var. Buradaki fermuar işareti ise Uğur Böceği'nin kanadına benziyor. Yani çok güzel bir şekilde kostümün farklarını bize yansıtmışlar. Çok küçük bir detay ama cidden bize çok güzel yansıtmışlar bunu. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Baran örnekten gelmiş. Detay abi Daryl'ın arkasındaki hançer siyahtı mor oldu demiş. Arkadaşlar Daryl'ın kendi kostümünde bir remodel daha geldi. Şu an Daryl'a bakıyorsunuz ve Daryl'ın arkasını çevirdiğinizde arkasındaki hançerin mor olduğunu görebilirsiniz. Fakat bu hançer önceden mor değildi. Arkadaşlar sağ tarafta Daryl'ın eski hançerinin fotoğrafı var. Orada Daryl'ın eski hançeri siyahtı. Fakat Supercell bu güncelleme Daryl'ın hançerinin şeklini değiştirmiş ve Crow'un hançerinin şeklini değiştirmiş olmuş aslında. Yani yakın tarihte Crow'a bir arkadaşlar remodel gelebilir. Çünkü Daryl'ın arkasında animasyona göre Crow'un hançeri var arkadaşlar.
Bence de.
Hançerin rengi mora döndüğüne göre Crow'un da rengi mora dönebilir. Şimdi diğer detaya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi son güncellemede elmaslar artık kutulardan çıkmıyor. Elmasları alabilmek için sadece Brawl Pass'ten ilerlemeniz lazım. Ve bu sizi birazcık kısıtlıyor arkadaşlar.
Normalde kutu açarsanız daha fazla elmas kazanabilirdiniz bir ayda. Fakat Supercell Brawl Pass getirerek sizin elmas kazanmanızı kısıtladı. Fakat unuttuğu bir şey var. Elmasların olduğu yere gelirseniz ve elmaslara tıklarsanız elmasların hala savaş kutularından bulabilir veya para karşılığı satın alabilirsin diyor. Yani hala bize elmasların savaş kutularından çıkacağını gösteriyor. Fakat son güncellemede artık elmaslar savaş kutularından çıkmıyor. Yani Supercell buradaki yazıyı değiştirmeyi unutmuş arkadaşlar. Şimdi diğer detaya geçelim.
Bence de o olabilir.
Bu detay Özcan Toykar'dan gelmiş. Detay abi örümcek ağı haritasında rakibin orada muhafızlar ve bir yol var demiş. Şimdi dostluk maçı kuracağım ve dostluk maçında oyuna sonra ekran haritayı açacağım arkadaşlar. Elmas kapmaca boş alan açıyorum ve oyuna giriyorum. Kendi doğduğumuz yerde değil, rakibin doğduğu yerde arkadaşlar çok güzel bir detay varmış. Rakibin doğduğu yere doğru gidiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu an rakibin olduğu yerdeyim ve rakibin olduğu yerdeki muhafızları görebilirsiniz. Bu muhafızlar neyi koruyor bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhafızların burada bir şey koruduğunu görebilirsiniz. Acaba muhafızlar neyi koruyor bilmiyorum. Bu muhafızlar büyük ihtimalle Rico'nun yeni eklenecek kostümü olabilir. Ayrıca buradaki muhafızlar robot eşkalindeki uzaktan ateş eden robotlara da benziyor arkadaşlar.
Aynen.
Benim merak ettiğim şey şu: Rico'nun yeni kostümü gelince Rico ile beraber oyuna girersek oradaki muhafızlar kaybolur mu? Bunu ayrı bir videoda deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Brawl Pro'sundan gelmiş. Detay abi Sprout'un dışında bütün yıldız güçleri küçük harflerle yazılıyor demiş. Şimdi buna bakalım. Savaşlara giriyorum ve rastgele bir tane savaşçının yıldız gücünü atacağım arkadaşlar. İlk önce Bull'a bakalım. Bull'un yıldız gücü küçük.
Bir saniye arkadaşlar. Tekrar özür diliyorum. Biraz müsait bir alanda değil. Neyse devam edelim.
Şimdi ise farklı bir karakter açalım. Shelly'nin yıldız gücüne bakalım. Shelly'nin yıldız gücü de küçük harflerle yazılmış. Şimdi farklı bir savaş açayım. Nita'ya da bakalım. Nita'nın yıldız gücü de küçük harflerle yazılmış. Fakat arkadaşlar Sprout'un yıldız gücünün ikisi de büyük harflerle yazılmış. Gördüğünüz gibi bitki işgalinin hepsi büyük harflerle yazılmış. Foto sahnesinin hepsi büyük harflerle yazılmış. Bence Supercell burada bir yazım yanlış yapmış ve heyecandan hepsini büyük harflerle yazmış arkadaşlar. Yakın zamanda bunu düzeltirler arkadaşlar büyük ihtimalle ve küçük harflerle yazmaya yeniden devam edebilirler. Bunun gibi detayınız varsa lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Arkadaşlar bolluk ve kıtlık haritası var ve ben Leon'la oynayacağım. Leon'la oynarken ben cidden çok deliriyorum. Geçen bir tane takım arkadaşı geldi. Takım arkadaşlarım saklanıyor ve ben burada kendimi
Evet arkadaşlar, demek ki e, videoda bu kadarmış. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.